Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mine Cave'den Zatçereni. Ee, bugün size e, Mine-imator'da animasyon yapmayı göstereceğim. Bu bölüm bir. Evet, hemen geliyorum arkadaşlar. Bir işim çıktı, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi e, ilk başta e, kamera koyma ve karakter oynatma. E, at karakter diyoruz. Bu burada bize bir Steve skin'i verdi. Ee, onu değiştirebilir, adını değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben Steve diyorum. Buradan model human, e, hepsi var. Zombi, skeleton, creeper, spider, enderman, enderman dedim bak. Enderman, böyle güzel güzel şeyler var. Ee, Zombie villager en sevdiğim favorim. Ee, şimdi arkadaşlar <clears throat> Zombie Villager'la Zombie Villager, pardon, Villager Zombie, Villager Zombie yapıyoruz ve <clears throat> bunu oynatacağız. Nasıl oynatacağız? Ee, şuraya bir kere tıklıyoruz. Sol, tık, sol tıkla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, burada position, rotation var. Bunları açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi döndürebiliyoruz. Ee, böyle kollarını şey yapabiliyoruz. Bükebiliyoruz. Bending var. Burada gördüğünüz gibi büküyor. Hop. Şöyle daha böyle hop hop. Bunu sıfır yapalım. Kollarını havaya kaldıracağız zombi gibi. Bunu böyle yapıyoruz. Da biraz değişik olsun. Hatta şöyle olsun. Koşsun. Evet, böyle yaptım mı? Bacaklarını bükelim mesela. Ee, diğer bacağını şöyle. Ee, şimdi pozisyon değiştirsin. Ee, böyle olsun. Ondan sonra bu sefer bunu yirmi bire kadar yapsın. Bunu sıfıra indirsin. Bunu da eğsin şöyle. Ay.
Bir dakika, ötekisi nasıldı? Biraz öne eğiyordu. Ee, bending değil. Biraz öne eğelim. Ee, ötekisini alalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi ilk, ilk on saniyemiz oldu. Pardon. Ee, şimdi sonra diğer yirminci saniyesine gelelim. yirminci saniyesinde, ay pardon. İlk baş bu sahnesinde oynasın, yerinden kıpırdasın. Buraya etrafa tıklıyoruz ve bunu oynatıyoruz. Buraya geliyoruz. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz ve kamera oluşturuyoruz. Ee, bu animasyon otuz saniyelik olacak değil mi? Buradan buraya kadar bir şey getiriyoruz ve e, bakalım nasıl olmuş. Bakın gördüğünüz gibi bu animasyon yapacağız. Nasıl yapacağız? Ee, bunu yine eğeceğiz. Bunu yirmi bire kadar ayarlayacağız. yirmi bir ee, ve arkaya doğru gidecek. Ondan sonra ötekisini bırakacağız. Öne doğru eğilecek. Sonra gelelim bu sahneye. Ama hareket etmesi lazım değil mi? Şimdi hemen bakalım. Gördüğünüz gibi e, hareket etmiş. Son sahnemizde yapıyoruz. Bunu yirmi bire kadar eğiyoruz. Bu sefer çok hafif bir gerçekçilik olsun. <clears throat> Bu ayak alalım böyle. Hemen de böyle olsun. Burada yerinden hareket edecek. Ay, C T R L Z yaparak geri alabilirsiniz. Burada böyle buraya gelsin. Evet, yapalım, izleyelim. Tam hareket edeyim derken e, burada böyle yok olsun aniden. Geliyoruz, tıklıyoruz. E, buradan alfa diyor. Alfayı hemen kısıyoruz en sonuna kadar. Gördüğünüz gibi zombimiz yok oldu.
Böyle kalacak şimdi, görelim. Biraz saçma bir animasyon oldu ama alfa yüzde yüz. Allah'ın izniyle şunu bir hareket ettireceğiz. İzleyelim. Buraya da bakacağız. Arkadaşlar burada şöyle olacak. Hemen izleyelim. Ay. Bir dakika, ben, ben göremedim. Gördüğünüz gibi etrafta yok oldu. Bunu kaydedeceğiz. Nasıl kaydedeceğiz? Çok güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Export as Movie var. Buna tıklıyoruz. Burada da Do you want save the animation first? Yes diyoruz. Ee, Mine-imator Animations Money olarak kaydediyor. Yan, yanlış yere tıklamışız dermişim. Buna Unnamed Animation diyelim. Ee, tamam diyoruz. Ee, gördüğünüz gibi burada tam kareye sıkıştırmam. Microsoft Video birden tavsiye ediyorum size. Ee, sıkıştırma kalitesi yetmiş beş olarak kalsın. Okey diyorum. Gördüğünüz gibi bu böyle oluyor. Ve geri gitti, kaybol. Bugünlük de bu kadardı. Ee, herkese iyi günler.